Beşikten mezara kadar insan hayatının her evresinde görev yapan tek meslek grubu özel güvenlik görevlileridir.
Özel güvenlik görevlilerinin sorunları sıralandı, çözüm istendi.
Tüm özel güvenlik görevlisi meslektaşlarımız devletimizin emrinde, milletimizin hizmetinde görev yapmaktadır.
yirmi altı otuz Haziran arası Özel Güvenlik Haftası olarak kutlanıyor. Türk İş'e bağlı Güvenlik İş Sendikası Genel Başkanı Ömer Çağırıcı da yirmi altı Haziran Özel Güvenlik Günü nedeniyle bir açıklama yaptı.
Kamu güvenliğini tamamlayıcı mahiyette görev yapan üç yüz elli bin özel güvenlik görevlisi mesai arkadaşımız gece gündüz demeden fedakarca halkımızın güvenliği için görevi başındadır.
Özel güvenlik görevlilerinin toplumsal yaşamın her alanında görev yaptığını belirten Çağırıcı, çalışanların özlük hakları ve koşullarının özel bir kanunla belirlenmesi gerektiğini ifade etti.
Güvenlik İş Sendikamızın İçişleri Bakanlığı ile birlikte çalışmalarını yaptığı ve talebimiz olan İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan kanuni düzenlemelerimiz meclise sevk edildi. Bir an önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasalaşmasını bekliyoruz. Çünkü özel güvenlik görevlileri görevi başında kendilerini güvende hissetmek istiyor.